Var. Ligde ilk kez Fenerbahçe taraftarın huzuruna çıkacak. Daha önce hazırlık maçı oynadı biliyorsunuz Lazio'yla. Onun ardından da Avrupa maçları oynadılar. Benfica ve Feyenoord. Şimdi de ilk lig maçına çıkacak kendi evinde. İlk lig maçını biliyorsunuz İzmir'de Göztepe ile oynamıştı. O yüzden taraftarla buluşma bu akşam gerçekleşecek. Tabii herkes merakla bu maçın skorunu bekliyor. Görüştüğüm birçok taraftar çok umutlu. Şimdi hep beraber sizlerle birlikte Yoğurtçu Parkı'na gidelim. Bakalım atmosfer nasıl orada? Evet. İnsanlar akın akın stada doğru geliyorlar. Burada da böyle bir coşkulu panayır havası mevcut arkadaşlar. Çok sayıda taraftar burada. Maçın başlamasını bekliyor. Kimi bira içiyor, kimi arkadaşıyla sohbet ediyor. Kimi oynuyor. Evet, çocuklar yüzlerini boyuyorlar. Adı ne senin? Biraz bağır bakalım. Ne? Ne olur maç kim kazanır? Kaç kaç biter? Beş mi olur? Wow. <laughs> Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi panayır yeri gibi herkes umutla maçın başlayacağı saati bekliyor. Görüntüler gerçekten çok güzel. Şimdi bir tezahürat bölüm var. Oraya gidelim.
Nasıl çıkmış orada ya? Hadi biz demiyoruz. Hepimiz her şey beraber. Hadi.
Aynısına devam et. İnşallah devam et. Ondan sonra devam et.
Hadi.
Vallahi billahi.
Hadi. Hadi başlayın. Hadi herkes beraber.
Evet, çok renkli görüntüler gördüğünüz gibi.
Ben söyle.
Sensiz hayat.
Sensiz hayat. Bir işkence. Bir işkence. Bir gece. Bir gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Satır satır. Satır satır. E C C. E C C. En büyük sır. En büyük sır. Fenerbahçe.
Hadi devam, devam, devam. Sensiz hayat.
Bir işkence. Bir gece. Bir gece. Satır satır.
Çabuk söndü şansına.
Gel gel gel.
Hayat.
En büyük şey. Fenerbahçe. Kocaeli Spor'u yeneceğiz.
Herhalde. Ay pardon.
Oğlum adamı yakacak lan bu.
Kaç kaç biter maç? Düşün bakalım. iki bir. Kim kazanır? Golleri kim atar? Zor bir soru mu? Hadi bakalım. Biraz bağır ama duymuyoruz ki. Öbürü? Tal Talisca peki. <laughs> Başarılar. Babasına da soralım. Nereden geldiniz? Almanya'dan. Ben anladım şiveden aslında. Hangi şehirden? Frankfurt. E, ne olur sizce maç? Kim kim atar golleri? Ha, o üç. Siz hanımefendi. Kocamın fikrine katılıyorum mu diyeceksin? <laughs> Sen de söyle bakalım.
Ee,
Adını da söyle önce bir.
Adım Aziz.
Sen de mi Frankfurt'ta yaşıyorsun?
Evet.
Hmm.
Ee, yani alırız diyorum. üç bir falan olur inşallah.
Kim atar golü?
Ee, ben de Szymański diyorum. Ee, Talisca oynarsa Talisca ve Jhon Duran.
Onduran. Senden de alalım bakalım. Güzel kız. Kim kim atar golleri? Szymański. Diğerlerini tanımıyor musun? Yeni transferler. Haklısın canım. <laughs> Teşekkürler.
yüz yüz elli pahalı çeşit var abi. Gençler ablemli buna pahalı yüz lira. Abi ablem var yüz lira.
Can, canlı yayın diye bakarsın.
Abi pahalı bunlar ablemli yüz lira. Gençler pahalı bunlar yüz lira ablem.
Evet, böyle gezmeye devam edelim arkadaşlar. İnsanlar maçtan çok fazla mutlu gördüğünüz gibi. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hala beş bini bulamadık. Bakın o kadar çaba, o kadar emek. Çok fazla bir şey istemiyoruz. Sadece abone olmanız bizim için yeterli. Çok teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Abone olanlara da olmayanlara da herkese çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi Yoğurtçu Parkı gerçekten görülmeye değer arkadaşlar. İnanılmaz manzaralar var, hoş manzaralar var. İnsanlar maç saatini burada keyifle geçiriyorlar gördüğünüz gibi. Çoğunluk aileler. Hiç geldiniz mi? Fenerbahçeli olup da maç öncesi Yoğurtçu Parkı'na gelen var mı bilmiyorum ama. Evet.
Böyle uzayıp gidiyor arkadaşlar parkın sonuna kadar. Kalabalık gidiyor. Hayda. Çektiğimize pişman ettin bizi. <laughs> Kötü bir şey yazmış. <laughs> Bu küçük bir Fenerbahçeli dinlenerek girmeye gayret ediyor. Böyle parkın arka tarafına da uzanalım bakalım orada bizi nasıl sürprizler bekliyor. Lütfen abone olalım arkadaşlar. İlginize, desteğinize çok teşekkür ediyorum. Burada, burada da aynı şekilde kalabalık var gördüğünüz gibi. Ama çok sayıda bira içen oluyor burada. O tabii daha eğlence olmasını artırıyor mu, azaltıyor mu bilemiyorum ama burada da benzer görüntüler var. Kalabalık. İnsanlar çimenlerde maç saatini bekliyorlar. Hemen soralım arkadaşlara. Merhabalar. Merhaba. Adın ne senin bakayım? He? Adın ne? Çok tatlıymışsın maşallah. <laughs> Babasının adını soralım o zaman. <laughs> İstanbul'da mı yaşıyorsunuz? Ne olur maç? Eyüp Sultan'dan geldiniz. Dört tane. Eyüp Sultan'dan dualarla gelmişsindir. <laughs> Sizin adınız ne?
Az.
Asu. Siz nasıl görüyorsunuz maçı? Kaç kaç biter?
Bence bir tane onlar gol atar, e, üç tane de biz.
Ee, üç bir biter diyorsunuz yani. Dua ettiniz mi şaka bir yana hakikaten Eyüp Sultan'da? Siz de ettiniz mi?
Ben çok etmedim.
Etmediniz.
Biraz ettim.
Şimdi edersiniz belki burada. <laughs> Keyifli vakitler. Bay bay. Bay bay. <laughs> Çok tatlısın maşallah sana. Evet, orada bir grup var. Onların yanına gidelim. Bayağı bir kalabalık çünkü orası. O onlar bayağı formalı ve ekip haline geldiklerini belli ediyor o formasından. Fenerbahçe tribünü hayattır yazıyor tişörtlerinde.
Buradan parktan çıkarak Moda'dan yürüyerek gelenler bu yoldan geliyorlar biliyorsunuz. Çok da keyifli bir yol. Şuradan size göstereyim. Deniz kenarından bu şekilde yürüyerek gelmeyi tavsiye ediyorum. Maça gelmeseniz bile bir gün Moda'dan stadın oraya kadar yürümenizi şiddetle tavsiye ederim. Çok güzel bir yürüyüş parkuru.
Benim ne haber ya? Şimdi ben bak küçüksün, ben seksen altıyım. seksen yedi değil mi sen ya? Bak bak iyi yapma ya. Hadi sıkıntı yok. Hadi. Ha ya. Çoğu, çoğu ayağıma. Aynen abi.
İşte orada da bir küçük kız çocuğu mendil satmaya gayret ediyor. Onlar herkesin ekmek parası ayrı.
Sıkıntı yok. Var öyle var. üç yüz var. Sıkıntı yok ki vermesen ne olur ya. Beşse ya.
Evet, yavaş yavaş stada doğru götüreyim sizlere.
Abi.
Evet. Bugün yine maçın full dolacağı izlenimi var tabii ki. İnsanlar hasret tabii ki. Yani koskoca bir yaz Fenerbahçe'yi çok az görebildi taraftarları. O yüzden de bu da bir kucaklaşma maçı olarak görülebilir. İşte buradan yeni adıyla Chobani Stadı'nı görebilirsiniz arkadaşlar.
Bir saniyede bir şey düşünüyorsun. Geliyorsun. Aa, herkes burada ama sen orada.
Bu tarafa doğru gittikçe tabii yoğunluk artıyor.
Fakat demin az önce gürültüden duymamış olabilirsiniz. Hepinize Moda'dan stada kadar yürüyüş yolu var deniz kenarından. Gerçekten çok keyifli bir güzergah. Maç için olmasa bile bir gün sevdiklerinizle birlikte bu yürüyüşü yapmanızı çok tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi stada doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. İşte herkes kendine göre kendince eğleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaz ayı olması nedeniyle Avrupa'dan gelen çok sayıda taraftar da var. Bu maç için muhtemelen kara borsadan bilet alıyorlar onlar. Çünkü biletler bulmak gerçekten çok zor. Evet, onların özlemleri daha yüksek tabii ki. O yüzden çok anlayabiliyorum, anlayışla karşılayabiliyorum. Evet. Stada yaklaştık şu an. Yoğurtçu Parkı ile zaten arası çok kısa bir mesafe biliyorsunuz. Buradan ilk güvenlikten geçiyoruz. Onun ardından şöyle bir güvenliği seçtim kendime. Burasını boş gördüm. Evet. Burada da bir arama yapıyor polisler haklı olarak. Stadın önünde yavaş yavaş kalabalık başlamış arkadaşlar. Burada da böyle. Daha çünkü maçın başlamasına epeyce bir zaman var. O yüzden normal aslında. Ama yine de kalabalık oluşmaya başlamış gördüğünüz gibi. Size belki gelmemiş, görmemiş olanlar olabilir. Yoğurtçu Parkı'nda olunan heykeller de buraya alındı biliyorsunuz. Onları da göstereyim sizlere. Bu Eda Erdem'in heykeli.
Alex'in heykeli biliyorsunuz. O da Yoğurtçu Parkı'ndaydı. Ben açılışına gelmiştim. Herkes önünde resim çektiriyor. En çok ilgiyi hala Alex görüyor. Ama tabii burada Fenerbahçe'nin en büyük efsanelerinden Can Bartu'yu ihmal etmemek lazım. Ama yeni jenerasyon pek tanımıyor tabii. O nedenle de biraz geride kalmış durumda ilgi anlamında. Ve burada Lefter Küçükantoniadis, o da Türk futboluna çok önemli katkıları olmuş, çok büyük bir isim. Kendisi Türk milli takımını tercih etmişti biliyorsunuz. Yunanistan milli takımı da ona kucak açmak istemesine rağmen ben kendisiyle üç kere röportaj yapma şansına sahip oldum. Adada gittim, görüştüm üçünde de. Ee, ama yurt dışında deplasmanda olduğumuz için maalesef cenazesinde bulunamamıştım. Ee, Can Bartu'yu tabii ki çok yakinen tanıyorduk. Allah gani gani rahmet eylesin. Bizim kurumumuzda Hürriyet'te de çalışmıştı. Sinyor lakaplı, gerçekten çok asil, çok bilgili, çok genel kültürü yüksek bir futbol insanı. Alex'le de zaten çok uzun yıllar Fenerbahçe'de yan yana karşılaşıyorduk.
Yeni Alex sen olacaksın, hadi bakalım.
Dolayısıyla kendisini de çok yakından tanıyorum. Hatta Brezilya'ya gidip bizzat kendisiyle röportaj yapmıştım. Hatırlayanlar bilir. Google'dan aratabilirsiniz arkadaşlar. Süleyman Arat, Alex de Souza, Brezilya röportaj derseniz. Edaerdem derseniz, Eda Erdem'e de zaten voleybola da baktığım için çok yakından tanırım kendisini ve çok severim. Kim yeni Alex kim dediniz? Yeni Alex kim dedin? Delikanlı mı yeni Alex?
Burada evet, yeni Alex'imiz olmaya aday. Muğla'dan geldi.
Muğla'dan mı geliyorsun?
Evet.
Hmm. Sol ayak var mı? Ya sağ ayak.
Yok, sağ ayak.
Sağ ayakta Alex olacaksın o zaman. <laughs> Adın ne?
Türk iş, Türk iş Alex.
Türk.
Mikail.
Mikail. En çok kimi seviyorsun Fenerbahçe'de futbolcu?
Szymański.
Szymański. Bugün ne olur maç?
Bugün üç bir.
üç bir. Sizlere de soralım şeyleri, skorları. Fenerbahçe dört bir kazanır. Kim atar?
Ben
Siz?
ben iki bir diyorum.
Kim atar golü?
Duran'la Şimas.
Siz?
İki sıfır En-Nesyri ile Duran.
Siz?
Ben de iki sıfır diyorum. En-Nesyri ile
Hadi bakalım.
Ben Archie Brown'la John Duran diyorum.
Hadi bakalım ama ben pozitif ayrımcılık yapıyorum. İnşallah senin dediğin tutar. <laughs> Görüşürüz.
Kolay gelsin.
İyi seyirler. Evet, görüyorsunuz. Heh, nihayet bir tane Edaerdem hayranı ufaklık gördük. O da smaç vuruyor şu an. <laughs> Vur bakalım. <laughs> Ama genellikle Alex e, hayranı genellikle çoğunlukla insanlar.
İşte bu da Fenerbahçe'nin yeni stadının neonu asıldı biliyorsunuz Chobani Stadyumu olarak. Fakat şimdi size heykellerin kralını, Türkiye'nin en büyük insanını göstereceğim işte Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar. Fenerbahçe stadının önünde Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeli tüm asaletiyle durmakta. Önünde saygıyla, minnetle eğiliyoruz tabii ki. Her şeyimizi ona borçluyuz. İyi ki hayatımızdan, iyi ki kaderimizden bir Mustafa Kemal Atatürk geçmiş. Evet. Şöyle bir hızlandırılmış kısa turlarda da atıp. Evet. Kalabalık da böyle. Şimdi maça gireceğim. Oradan da tekrar bir canlı bağlantı açmaya çalışacağım sizlere. Hepinize katkınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani neticede bu emeğimizin karşılığı ücreti yok veya bir yorucu tarafı yok sizin için. Sadece tek tuşa basarak bana karşılığımı vermiş olabilirsiniz emeğimin karşılığı anlamında. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olan da olmayan da herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Sağ olun.